Merhaba sevgili Yatırım 101 takipçileri. Bugün sizlerle birlikte küresel piyasaları ama başta Borsa İstanbul'u ilgilendiren, yakından ilgilendiren hatta bir süreci, Rusya-Ukrayna arasındaki ateşkesi ve olası yeni dönemde hangi BIST 100 şirketleri bu temadan daha olumlu etkilenir, bunu anlatacağım. Bu videoyu oluştururken başta ekranda gördüğünüz Midas'ın içeriğinden faydalandım. Hani kaynak olarak başta paylaşmak istedim. Bunun gibi tematik paylaşımlar Midas'ın kulakları kısmında yer alıyor. Açıklama kısmında da linki bırakıyorum. Detaylı biçimde oradan diğer analizleri okuyabilirsiniz. Şimdi bildiğiniz gibi Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski dedi ki NATO üyeliği karşılığında ben dedi başkanlığı bırakabilirim dedi. Ve bu anlamda hem Trump işte Putin'le görüştü hem Zelenski ile görüştü. İşte basına birçok biliyorsunuz video çıktı. Trump yönetimi bu anlaşmayı anlatırken Ukrayna'daki özellikle mineraller, maden ve mineraller önemli bir gündem oldu. Ben X platformunda da detaylı bir açıklama yazdım. Nadir toprak elementleri neden önemli diye. Gerçekten Trump burada Ukrayna'ya çökmeye çalışıyor. Çünkü bugün nadir toprak elementleri konusunda Çin dünyanın en büyük rezervine sahip. Sonra Grönland ve Ukrayna geliyor. Ukrayna ve Grönland'a da Amerika saldırmış durumda. Neyse konuyu bir tarafa bırakırsak bugün yarın Rusya artık net bir kararını verecek ve ABD ile özellikle Rusya'nın ilişkilerinin normalleşmesi, Rusya ve Ukrayna arasındaki ilişkilerin biraz daha normalleşmesi ve barış süreci küresel ekonomiye büyük anlamda olumlu etkileyebilir. Bunlardan bir tanesi enerji fiyatlarındaki gerileme. Barışın sağlanmasıyla enerji yollarının açılması, arzın artması ve petrol fiyatlarında düşüş olabilir. Bu da özellikle petrol fiyatlarındaki düşüş arkadaşlar, küresel enflasyonist baskının azalması ve merkez bankalarının faiz indirimi için bir alan bulmasını sağlayacaktır. İkincisi, savaş çıktığından beri Avrupa Birliği'nin ekonomisi çok kötü durumda. Rusya'dan yeniden doğalgaz temin etmeye başlayabilir. Evet, onlar başka planlar şu anda yapıyor ama Avrupa'daki ekonomik hareketlilik de Rusya tarafına çok bağlı. Avrupa'daki ekonomik hareketlilik olursa Türkiye de bundan olumlu etkilenir. Yani genel olarak biz burada bugün biraz Borsa İstanbul'u konuşacağız ama Twitter'da da yazdım ya da işte X platformunda da yazdığım gibi bu hem küresel piyasaları da olumlu etkileyecek gelişmelerden bir tanesi. Lojistik sektörünün güçlenmesi olacaktır. Savaşın bitmesiyle özellikle bölgedeki ulaşım yolları, havayolu trafiği tekrar canlanabilir. Tekrar bu noktada inşaat şirketlerinin, altyapı şirketlerinin etkisi olacaktır ve Türkiye'de yapılan aslında ihracatı da olumlu etkileyecektir. Şimdi bu kapsamda baktığınızda böyle birkaç tane şirketten bahsedeceğim. Tabii ki ilk şirketimiz Enka, Rusya'daki faaliyetleri ve küresel ölçekteki projeleriyle savaş sonrası yeniden yapılanma sürecinde önemli rol oynayabilir Enka İnşaat.
Rusya'da ofisi var, otel portföyü var ve bölgedeki ekonomik toparlanmadan en fazla etkilenebilecek şirketlerden bir tanesi Enka olabilir diye düşünüyorum. Baktığımızda Enka gerçekten bu dönemde hani çok büyük dev şirketler çok kötü bilançolar açıklarken satışlarını büyütmüş, karını, FAVÖK'ünü büyütmüş ender şirketlerden bir tanesi. Biraz daha böyle trend olarak baktığınızda işte duran varlıklarını arttırıyor. Tabii ki burada biraz enflasyonun yeniden değerlemesi de var ama net olarak baktığımızda bakın şu mavi çubuklar belki telefondan izliyorsanız ufak gözükebilir. Trend olarak satışlarını arttıran bir şirket. Normalde biz bu dönemde yani son özellikle 2024 yılında bu trendi çok fazla göremediğimiz şirket var. Bugün de biraz bu şirketlerin örneğini göreceksiniz ama gördüğünüz gibi satışları artıyor. Dönemsel satış karlılığı, yıllık satışları ve yabancı para pozisyonu da net olarak artan şirketlerden bir tanesi Enka İnşaat. Yani kurların artmasından olumlu etkilenecek şirketlerden bir tanesi. Hatırlarsanız 2025 yılının temettü zengin edecek diye bir portföy paylaşmıştım. Orada Enka İnşaat'ı da paylaşmıştım. Enka İnşaat'ı neden paylaştığımın cevabını aslında bugün bilançolarda biraz daha görüyorsunuz. Bu anlamda ikinci şirket Tekfen Holding olabilir. O da enerji altyapısı, işte gübre ve benzeri gibi konuların da tedarik ediyor Rusya ve Ukrayna tarafına. Ukrayna'nın bu yeniden yapılanma süreci Tekfen'e fayda sağlayabilir. Şirketin özellikle Gazprom ile yaşadığı bir hukuki süreç var. Bu savaş sonrası daha olumlu olma ihtimali bulunuyor. Tekfen'de Enka gibi böyle bir istikrar göremiyoruz aslında. Yani satış karlılık kısmında gördüğünüz gibi son dönemde düşüyor. Hani Enka şimdi en başta çok iyi bir bilançoyu gördüğünüz zaman biraz daha farkı anlayabiliyorsunuz. Biraz daha istikrarsız, son dönemde satışlarını çok fazla koruyamamış ama aynı kalmış enflasyon döneminden sonra. Bir şirketten bahsediyoruz. Çok net de bir yabancı para pozisyonu yok ama bu faaliyetlerden olumlu etkilenecek şirketlerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Şişecam belki yatırımcının son birkaç yıldır dolar bazında kaybettirdiği şirketlerden, müthiş hantal şirketlerden bir tanesi. Özellikle kurların da aynı kalmasıyla yatırımların hala kendini yani geri dönüşe başlamaması sebebiyle ciddi anlamda dolar bazında enflasyona yenilmiş şirketlerden bir tanesi. Rusya'da 8 tane üretim tesisi var ve bölgedeki ekonomik toparlanmadan faydalanabilir. Özellikle bina yapılmaları, yani işte Rusya, Ukrayna tarafında özellikle binaların yenilenmesi vesaire düz cam satışlarının, yani Şişecam'ın satışlarının artmasına yol açabilir ve burada tabii ki şirket için bir fırsat oluşturabilir. Baktığımızda bilanço çok çok iyi gitmiyor. Yani satış karlılıkta gördüğünüz gibi Şişecam'da o trend düşüyor. Özellikle 2022-23 dönemine dönmüş durumdayız. Ama burada kurların da biraz etkisi oldu. Son 1,5 yıldır enflasyonun kurlar üzerinde artması Şişecam'ın da satışlarını çok iyileştirmedi. Dolayısıyla genel olarak Şişecam çok ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi arkadaşlar. Onu da belirtmek isterim.
Buradan biraz çimento şirketlerine bakmak lazım. Tabii ki ortada bir yeniden yapılanma varsa, bir savaş sonrası ekonomi varsa çimento şirketleri mutlaka öne çıkıyor. Burada hem bölgedeki ihracat yoğunluğu fazla olan, yani Ukrayna'nın bu yeniden yapılanma sürecinde o bölgeye ihracat yoğunluğu fazla olan ya da bizim iç pazardaki tesisleriyle pozitif çıkabilecek iki şirket olabilir. Bu arada hani video ortasında söylemiş olayım. Ben burada aklıma gelen şirketleri yaptığım araştırmalar sonucunda ve Midas'ın işte içeriğindeki şirketleri paylaşmaya çalışıyorum. Mutlaka unuttuğum bazı şirketler olabilir. Sizler de bu şirketleri, bilginiz olan şirketleri sebepleriyle birlikte, operasyonla birlikte yorumlarda yazmaktan lütfen çekinmeyin. Çimsa ve Oyak Çimento bu anlamda öne çıkan şirketler olabilir. Ben çimento şirketleriyle ilgili görüşümü biliyorsunuz. Mesela ikisinde de gördüğünüz gibi Kasım'dan itibaren bu arada net bir para girişi görüyoruz. Yani çimento sektörüne. Özellikle işte faiz indirim sürecinde belli bir noktaya gelinmesi çimento şirketlerini olumlu etkiledi. Bu tarz videolarda arada böyle satır aralarında önemli mesajlar vermeye çalışıyorum. Örneğin Oyak Çimento, ya ben bir iç pazar bir de dış pazar ihracat tarafına yoğun olan şirketleri genellikle portföyde tutmaya çalışıyorum. Oyak Çimento iç pazarda en güçlü şirketlerden bir tanesi ama sınır bölgelerde iş yapan, işte Suriye konusunda da biliyorsunuz pozitif etkilenen şirketlerden biri olmuştu. Baktığımızda örneğin Çimsa satışlarını korumuş şirketlerden bir tanesi. Oyak Çimento da aynı zamanda son dönemde satışlarını korumuş şirketlerden bir tanesi. Neden bunu söylüyorum? İçinde bulunduğumuz dönemde öyle şirket bilançoları geliyor ki yani bu satışların korunmadığı birçok şirket görüyor. Siz de zaten bilançolardan görüyorsunuzdur. Buradan geçelim enerji tarafına. Özellikle enerji tarafında ortada biliyorsunuz bir savaş var ve savaşın sonrasında yollar yapılacak, binaların şeylerin yapılması için, inşaatların yapılması için bir elektrik altyapısı, transformatör, işte tüm bu işlerin yapılması gerekiyor. Bu anlamda Astor ve Gesan gibi şirketler de öne çıkabilir. Gesan henüz bilançosunu açıklamadığı için onu gösteremiyorum ama Astor'un mesela çok işte konuşulan şirketlerden bir tanesi. Şöyle bakalım. Astor satış karlılık kısmına gelelim. Onu açmayı unutmuşum. Şöyle tekrardan Astor'u yazalım. Astor'da son dönemde özellikle satış karlılıklarını koruyan şirketlerden bir tanesi. Tabii ki o 2 sene önceki, 1,5 sene önceki büyüme içerisinde değil. Ama bölgedeki özellikle hem Suriye hem Ukrayna konusunda bölgedeki faaliyetlerden pozitif etkilenecek şirketler, hani Astor, Gesan gibi böyle altyapı işi yapan, ihracat tarafında şirket iş alan şirketler olacaktır.
Buradan Anadolu Efes'i tabii ki mutlaka söylemek lazım. Anadolu Efes'te Rusya'da biliyorsunuz, hatta birkaç ay önce Anadolu'nun orada ortak girişim var. Savaş sürecinde ciddi etkilenmişti. Barış süreciyle birlikte bu kayyum kararının gözden geçirilmesi olabilir. Biliyorsunuz oradaki operasyonlara kayyum atandı. Belki işte Trump'la Erdoğan'ın bir yakın ilişkisi bu anlamda belki fayda olabilir, bilmiyoruz. Ama bu operasyonların normalleşmesiyle uzun dönemde Anadolu Efes'te pozitif etkilenecek şirketlerden bir tanesi olabilir. Anadolu Efes'in son dönemdeki satış karlılığı hep bu arada şeyi gösteriyor. Bu programlarda maalesef bu tarz aksaklıklar olabiliyor. Şöyle baktığımızda Anadolu Efes'te de satışların dönemsel olarak arttığını görebiliriz. Trend olarak baktığımızda genel olarak satışlarını arttırmaya çalışıyor. Bu illaki Rusya'daki faaliyetlerin olumlu etkilenmesiyle pozitif etkilenecek şirketlerden biri olabilir. Çünkü özellikle bu kayyum kararından sonra çok ciddi negatif etkilenmişti. Bu arada genellikle şu ikinci grafikleri göstermiyorum ama morla pembe arasındaki fark BIST 100'e göre ne kadar fiyat farkı olduğunu, ne kadar fazla fiyatlandığını gösteriyor. Genellikle BIST 100'den daha olumlu etkilenen şirketlerden bir tanesi. Tabii ki Anadolu Efes'teki olumsuz taraflardan bir tanesi yabancı para net pozisyonunda olumsuz anlamda değişme var. Kurların artması Anadolu Efes'i maalesef çok çok iyi etkilemiyor. Peki havacılık ve lojistik tarafında bir hareket olabilir mi? Tabii ki olabilir. Türk Hava Yolları ve Pegasus'un sonuçta orada seferleri çok yoğun değil. İlişkilerin normale dönmesiyle hava sahalarının yeniden açılması, yeni uçuş noktalarının eklenmesiyle yolcu trafiğinin artması Türk Hava Yolları ve Pegasus için olumlu olacaktır. Türk Hava Yolları ve Pegasus son dönemde işte bilançolarında aslında fena olmayan, mesela Türk Hava Yolları'na baktığınızda satışlarını birçok şirkete göre işte %50 civarında arttırmış, hiç fena değil. Şöyle Pegasus'a baktığımızda orada da gerçekten iyi bir büyüme var %50 civarında. Yani bu iki şirkette bölgedeki özellikle tekrar yeniden canlanmadan pozitif etkilenecek şirketler olabilir. Rusya-Ukrayna süreci bu anlamda küresel ekonomi ve finans piyasaları açısından kritik bir dönemde olabilir. Türk şirketleri açısından bakıldığında inşaat, sanayi, altyapı, tüketim, havacılık, lojistik şirketleri önemli fırsatlar olabilir. Ancak Ukrayna'nın Amerika ile yapacağı ekonomik anlaşmaların yaratacağı dengelere de bakmak lazım. Amerika'daki resesyon konularının, Avrupa'daki işte faiz indirimleri gibi birçok böyle faktörün Yaratacağı dengelere bakmak lazım. Biz borsa yatırımı yaparken ya da bu tarz videolarda yani bir konunun etkileyebileceği şirketleri anlatıyoruz ya da bir tema da paylaşıyoruz ama sizler yatırım kararınızı alırken tüm faktörleri göz önünde bulundurmayı lütfen unutmayın. Benim unuttuğum bir şirket olabilir. Lütfen sizler de eğer bir şirketle ilgili bilginiz varsa Rusya'daki faaliyetlerinden olumlu etkilenecek, yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.